Evet, az sorusu geldi.
Evet.
Sercan.
Dilan Hanım hemen merhabalar diyelim. Nasılsınız ilk öncelikle?
Merhabalar, iyiyim efendim. Şahaneyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Tatil sezonu sizin için bitti. Artık iş sezonu da açıldı diyebilir miyiz?
Belki bitmemiştir. Belki devam edeceğim.
Bitmedi mi yoksa?
Evet.
Bu sefer nerede göreceğiz sizi?
Sürpriz. Her şey bir sürpriz.
Sürpriz ki.
<laughs>
Bali, Tulum. Devam edeceğiz mi buralardan yoksa?
Gibi yine uzak bir yer ama görürsünüz yakında.
Hı hı. <laughs> İki gün sonra da aslında doğum gününüz. Şimdiden de kutlayalım.
Evet, çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdunuz diyelim.
Sağ olun.
2 gün sonra belki görüşemeyebiliriz çünkü.
Evet.
Plan program yaptınız mı? Nerede kutlayacaksınız?
Yaptım.
Buralardaysa ki buluruz.
Yaptım. Buralarda değilim. Ailemle Kapadokya'da olacağım bu sefer doğum günümde.
Aa, harika.
Aslında açıklamalarınız da vardı. Biliyorsunuz ki estetik açıklamasını yapmıştınız ama bize karşı da konuşmamıştık efendim. Pişmanlıklarınız var mıydı bu tarz durumlarda?
Ya yeterince konuştuğumu düşünüyorum bu konuyla ilgili. Sizleri de hiç kırmak istemiyorum. O yüzden bence artık bu konuyu burada kapatabiliriz diye.
Kapattık. O zaman biraz da ödül töreninden bahsedelim.
<laughs> Bitti.
Hoş geldiniz tekrardan. Neler söyleyeceksiniz? Ayaklı Gazete ödül törenindeyiz.
Vallahi çok heyecanlıyım. Çok mutluyum burada olduğum için. Güzel bir gece bizi bekliyor.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz? Tatil dışında var mı yeni projeler?
İyiyim, yeni projeler olacak. Okuyorum. Tiyatro devam ediyor. İkinci senemdeyim Amadeus'ta. Keyfim yerinde.
Evet, Amadeus'ta farklı bir heyecan oldu sizin için.
Evet.
Nasıl tiyatro sahnesinin İlkine geleceğiz.
Gelemediniz hala. Bekliyorum bir gün.
Samet'e söyleyeceğim şimdi. <laughs> Nasıl bir deneyim oldu peki tiyatro sahnesi sizin için?
Şahane bir deneyim. Yani hem okul hem inanılmaz ya benim için. Bekliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Dilan Hanım, bir görüntü alabilir miyiz?
Bir detay alalım.
Böyle alalım sizi. Bir detay alalım. Acele etmeyelim. Sakin. Tamam arkadaşlar. Sercan'ın sorusunu sil. <laughs> O iş bizde, sen rahat ol.